Araçlar için otogaz sistemi üreten bir fabrika dönüştürüldü. Çalışmalar burada gizlilikle sürüyor.
Füze projesinde ne kadar ilerleyebildiniz?
Test çalışmaları olumlu sonuçlandı. İsabet oranı %100.
Kısa menzilli testlerinizi biliyorum. 900 kilometreye kadar başarılı oldunuz. Uzun menzilli projelerinizden bahset.
Bahsettiğim uzun menzilli projeler zaten.
Ne kadar?
2500 kilometre.
Tel Aviv ve Tahran'ı menzilinizi almayı başardınız demek. Üretime ne zaman geçilecek?
6 ay içinde.
Teknolojiyi geliştirmişler. Üretimlerine engel olamayız artık. Yazılımlarını ele geçirmemiz şart.
Adem'i aldığımızı anladılar. Tesisler mühürlenmiş. Hard diskler de güvenli yerlere taşınmıştır.
Yazılımları ele geçiremezsek füzeleri etkisiz hale getiremeyiz Albert. İşin başında o adam var. Yazılımlara ulaşmamızın yolunu biliyor olmalı. Seni yıllardır inceliyorum hoca. Paranoyak derecede güvensiz birisin. Yazılımların bir kopyasını mutlaka bir yerde saklıyorsun. Sadece senin bildiğin bir yerde.
Karşı koyuyor.
Dozu artırın.
Kritik sınırı geçtik. Kalbinin dayanması mümkün değil.
Dozu artırın dedim size.
Kriz geçiriyor.
Backup'lar nerede? Backup'lar nerede dedim.
Kalbi durdu.
Tekrar çalıştırın.
Çiftliğe hakim bir tepeye konuşlanıyoruz. Birkaç dakika içinde planlama için komuta merkezi hazır olacak. Turgay telefonla koordinatları gönderdi.
Gördüm binbaşım. Oradayım 5 dakikaya.
Komutanım, araç yaklaşıyor.
Yabancı değil. Aslan parçasını vurmayasınız.
En son görüşmemiz pek iyi geçmemişti.
Biraz sert davrandım. Kusura bakma. Vardı sebep biliyorsun.
Başlayalım mı? Çiftlik ağır silahlı adamlar tarafından korunuyor. Black Ops ekibi diye tahmin ediyoruz. Son derece profesyonel paralı askerler. Adem Hoca ellerinde olmasa sorun değil. Adem Hoca'yı canlı olarak geri alabilmemiz için son derece sessiz ve hızlı ilerlememiz lazım.
Burası sızma noktamız. Sızma noktasına ulaştıktan sonra bu bölgede konuşlanmış iki keskin nişancı yolumuzu açmaya başlayacak.
O andan sonra geldiğimizi anlarlar. Eğer bitmediyse sorgu, Biret öldürmeyecektir hocayı. Buradan çıkarmak isteyecektir.
Burası çıkış yapacağı yer. Sızma noktamızın tam aksi istikametinde. Sızdıktan sonra bu bölgeyi son derece süratli ve sessiz biçimde kontrol altına almamız lazım.
Nereden biliyoruz?
Çünkü hocayı burada tutuyorlar. Isı haritasına bakacak olursan burada bir yoğunluk var. Göreceksin. Muhtemelen hoca bu. Vücut sıcaklığı diğerlerinden birkaç derece daha fazla.
Sorgu sırasında ilaç vermişler muhtemelen. O yüzden çıkmış ateşi.
Yeteri kadar bekledik. Tekrar ilaç verin. Sorguya devam ediyoruz. İtirazın mı var?
Hayır efendim.
Backup'ları nerede saklıyorsun?
Güvendiğim tek adamdı. Ah. Üniversiteden arkadaşım da.
Adı ne arkadaşının? Adı ne dedim?
Başar.
Başar ne?
Kriz geçiriyor.
Cevap ver. Başar kim?
Başar Hoca.
Soyadını söyle.
Kalbi durdu.
Ee?
Sızma noktasındayız. 30 saniye sonra giriyoruz.
Anlaşıldı binbaşım. Biz hazırız. Allah yardımcımız olsun.
Aşağı çıktık. Süratli olmalıyız.
Efendim baskın. Türk timleri buraya doğru ilerliyor.
Efendim sizi buradan çıkarmamız lazım.
Hocayı al. Onunla daha işim bitmedi.
Binbaşım.
Evet.
Hocayı çıkartacaklar.
Turgay, zamanımız kalmadı. Ömer'e bir koridor açmamız lazım.
Emredersiniz.
İşaretimle.
Şimdi!
Anlaşıldı.
Destek grubu. Ömer'in önünü açabiliyor musunuz?
Olumsuz komutanım. Görüş kısıtlı.
Beni koruyun.